Bu sahte hocaların mevzuları zaten bitmiyor. Şimdi son zamanlarda bana gelen, yoğunlukla gelen bir mesaj var. Şimdi Müslüman diyorlar da ben yani baktığın zaman adamın kafada sarık var. Şimdi cemaate bakıyorsun takkeler var, entariler var, sakal var. Allah Allah. Ya diyorum bunlar Müslüman mı? Müslümansa bu nasıl Müslüman? Ya Müslüman değilse iş nasıl Müslümanlara bağlanıyor? Bir tane şey çıkmış arkadaşlar, çuf çuf hoca diye, gördünüz mü arkadaşlar? Abi adam çuf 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 çuf. Çuf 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 çuf. Ana millet yıkılıyor, ne oluyor? Kardeşim bak makara yapmıyorum, açın bakın da. Adam sadece çuf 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 yapıyor. Millet böyle hu va hu. Lan ben 100 tane hadis okudum, kimse bayılmadı geçen gün burada. Var mıydı bayılan, gördün mü sen? Sana diyorum sen de bayılmadın hayret. Ya sen bayılmazsan kimse bayılmaz zaten. Sen tam dümencisin de neyse. Ya geçen salı günü burada 100 tane hadis okudum. Kimse avu yapmadı. Adam çu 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 diyor. Millet ölüyor. Neymiş? Okuyormuş, üflüyormuş, şifa dağıtıyormuş. Abi yüz binler. Yüz binler. Aman ya Rabbi. Bir sürü adam toplayacak canımız çıkıyor. Mevzuya bak. Arkadaşlar ben de bu zaman çuf çufluyorum. Haftaya izleyen olmasa gebertirim hepinizi. Çuf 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 çuf. Oğlum bayılsanız <laughs> Allah Allah. Boşuna mı çuf çufluyoruz burada? Ana adam bak gerçekten bak izleyin videoları çuf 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 çuf. Lan ne oluyor? Bu kadar. Başka bir şey yok. Kadınlar takvalılar ama ha, kadınlar ayrı duruyor, erkekler ayrı duruyor. Çok takvalılar. <laughs> Tövbe estağfurullah. Herif geliyor, elini öpüyor, sonra çuf çuf hocanın baştan aşağı para saçıyor. Dansöz mü lan bu? Ya acayip sapkınlar yani. Ben şimdi bunlar bana atılınca dedim bakayım altta ne yorumlar var diye. Alttaki yorumlar arkadaşlar aynı diyor bizim cemaatler, bizim imamlar. Ulan bizim memlekette çuf çuf imam yok ki. Ya biz hangi kesim olduğunu biliyorsunuz zaten. Ondan sonra diyor ki diyor bunu diyor bizim ülkeye transfer etmek lazım. Bak ama niye? Lan diyor bu diyor bizim ülkeye gelse diyor bunun peşinden 1000 tane adam gider diyor ya. Ya arkadaşlar gerçekten bak. Adam belli kardeş böyle Müslümanlık olmaz ki. Çuf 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 ne lan? E belki orada tü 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 falan diyor da neyse tü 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 maşallah mı diyor artık ne diyorsa okuyor mu üflüyor mu ne yapıyor artık cinlendiriyor milleti cinlerim var bilemem.
Cin musallat edebilir. Olabilir kardeşim. Mesela benim cinim olsa salarım buraya doğru. Ben sizle mi uğraşacağım ondan sonra? Elhamdülillah cinimiz minimiz yok. Geçen gün sağ olsun bir hoca efendi geldi sağ olsun. Cinlerden iyi anlıyormuş. Baktı dedi sende de hiçbir şey yok. Sen dedi temizsin. Dedim zaten benden korkuyorlar <laughs> baba. Biz dedim bağcılar çocuk döner bıçağıyla cin min kovalıyoruz ne varsa. Ne korkacağım kardeşim cinden? Arkadaşlar cinler korkulardan beslenir. Onu da söyleyeyim size. Aranızda cinden yok ben korkuyorum bilmem ne görsem altıma yaparım da. Geçin bu işlere. Cinden korkmayın arkadaşlar. Çünkü cinden korkarsan cin korktuğunu anlarsa daha fazla saldırır. Bu normal insanlar için de geçerli. Mesela ben burada birini korkutsam. Bakıyorum bu korkuyor, bir daha üzerine giderim. Anladın mı? Baktım adam korkmuyor. Adam da bana gider yapıyor. Dedim ki ulan bundan bir cacık olmaz. Ben bunu korkutmayayım. Anladın mı mevzuyu? O ayrı. Ondan sonra altına gelen diyor ki Hindistan'da cübbeli hoca. Tövbe estağfurullah. Ondan sonra diyor ki akü zayıf, marş dinamosu bozuk ya da mazot hava yapmış. Bir tanesine yaz. Arkadaşlar bakın şunu söylüyorum. Bakın bu ülkede öyle insanlar yaşıyor ki bu adam Türkiye'de değil. Ya Pakistan'da ya Hindistan'da. Geçen gün İngiltere'ye de gitmiş bu adam. Lan bizi Almanya'ya sokmuyorlar. Gri listeye almışlar. Hakikaten öyle. Biz bu sene başı Almanya'ya gidecektik. Almıyor dediler. Gri listede. Ne? Bana ne lan, onlara mı uğraşacağım? Neyse ne. Adam yorum yazmış ya. İdiot ya. Diyor ki arkadaşlar nasıl bir ülkede yaşıyoruz, bu nasıl ülke? Ya bizim memleket sanıp bize saydırıyor arkadaşlar. Oradaki maksat o çuf çuf değil ha. Maksadı Türkiye'deki ehl-i sünnet hocalar, cemaatler, tarikatlar ya. Zaten yorumlar belli. Tarikatlar kapatılsın bilmem. Çek git lan. Allah Allah. Seninle mi uğraşacağım ben? Dert belli. İşin sonunda bakıyorsun. Eğiliyorlar, bükülüyorlar, yanıyorlar, yatıyorlar. Cemaatler şöyle, işte bu hocalar böyle, bilmem neler böyle. Ya arkadaşım Allah rızası için konuşuyorum. Bak hep söylüyorum. Şurada bir tane bozuk polis çıksa bütün karakollar böyle diyebilen var mı arkadaşım? Yok. Polisler bozuk, karakollar kapatılsın diye eylem yapan var mı arkadaşlar? Yok. Hastasına tecavüz eden doktor çıkmadı mı? Çıktı. Bir tanesi dedi mi ya hastaneler kapatılsın diye? Duydunuz mu arkadaşlar? Peki olabilir kardeşim, insanlık alır. Hoca da bozuk olabilir. Mesela ben bozum, Allah beni affetsin. Amin. Amin. Sen benim yüzümden mescidi mi kapatacaksın? Yok. Bozuk adam defolur gider. Sen ne işin var bozuk adamla? İşte bizim memleket zihniyet bu. Hoca, aha bir tane hoca çıktı bozuk. Kapatılsın cemaatler. Tarikatlar kapatılsın. E kardeşim milletvekili bozuk çıksa meclisi mi kapatacaksın? Kapatmazlar. Açık konuşuyorum. Bunlar kendi işlerine geldiği zaman hiçbir şey kapatmazlar. Ama iş bize geldiği zaman işte bu hocalar böyle, bu sakallar böyle. Bunlar var ya götürüyor. Tabii. Bir de dedim arkadaşım herifin kafadan aşağı böyle tövbe estağfurullah dansöz gibi paraları saçınca bir de onu da görmüşler, adamların morali iyice bozulmuş. Ya bak çocuk diyor ki ben diyor büyüyünce diyor hoca olacağım. Etrafında gelen diyor hoca olup ne yapacaksın diyor. Aç kalacaksın, açlıktan öleceksin diyor. Allah zenginlik verir. Ulan bu hocalar parayı nereden buluyor? E sen demiyor muydun hoca olacaksın aç kalacaksın diye?
Allah Celle Celaluhu dilediğine zenginlik verir. Fakir hocalar da var arkadaşlar. Duyuyorum, biliyorum arkadaşlar. Asgari ücretin altında maaş alan hocalar duyuyorum ben. Ama bir şekilde geçinmeye çalışıyor. Bir şekilde geçinmeye çalışıyor. He, Rabbim dilediğine imkan veriyor. Dilediğinden alıyor. Bu ayrı mesele. Bak onu söylüyorum. Ama dediğim gibi nerede bozuk adam var bizi buluyor. Yapacak bir şey yok. Bize saldırmalarının sebebi de şu. Bir yerden yakalayacaklar. Ha, dün o şeyde gördünüz. Ömer dizisindeki sahnede herifler benim orada kabak gibi resmimi koymuş. Maksat da ne? Hüseyin'e küfür edin. Dümdüz gidin arkadaşlar. Acımayın bunlara. Sövün Hüseyin'e. Benim o diziyle ne alakam var? Sen oradaki sahte hocaya saydıracaksın dedi. Niye benim resmimi koyuyorsun? Dert belli. Oğlum ben çalışan bir işçiyim ya. Maaşlı bir adamım ben. Sana ne lan? Allah Allah. Sabah 8 akşam 7 çalışıyorum ben ya. Alnımın teri elhamdülillah paramı kazanıyorum. Sen abi bak ben şuna üzülüyorum gerçekten bak bunu hep söylüyoruz. Abi adam Porsche alır. Maşallah helal olsun. Yakışır. Vay anasını satayım. Ya herif zaten yakışıklı. Araba da çaça çok uyumuş. Ben zengin olamam mı arkadaşlar? O kadar mı fakir görüyorsunuz beni? <laughs> Ya fakirlik kanımıza işlemiş, görüyor musun? Zengin olabilir miyim diyorum, herkes susuyor. Olamazsın diyor yani. Olurum lan, size ne? Allah verirse olurum, size ne ya? Allah Allah. Sahabelerden biri ölüm döşeğinde dediler kızına ne bırakıyorsun dedi. Vakıa suresini bırakıyorum. Bak Vakıa suresini bırakıyorum dedi. Dedi ne demek? Dedi ki ben Allah Resulü'nden işittim. Kim Vakıa suresini okursa her gece Allah ona zenginlik verir. Arkadaşlar bak İsmi Azam duası var. Geçen bir yere yemeğe gittik. Yemekten çıktım, bir tanesi baktım kapıda durdu beni. Hocam dedi dur bir dakika sen o musun? Dedi bizim hanım dedi seni görmüş dedi işte dedi koş dedi yakala hocayla bilmem konuş 2 dakika. Tamam dedi mevzu ne? Ya dedi sizin dedi bu İsmi Azam duası var ya. Bak arkadaşlar neredeyse her sohbette İsmi Azam'ı hatırlatıyorum. Bunu da daha yeni oldu bu olaya ilk defa. Dedi ki hocam dedi benim dedi abim mi dedi. He, abim dedi bir adama çarptı, adam öldü. Adam ölmüş, kaza yapmış. Adam ölmüş ama yani suçun tamamı ölen demiş. Yani rapor öyleymiş. Ama demişler ki 6 ay hapiste yatacak. 6 ay. Yani suçun tamamı adamda olmasına rağmen sonuçta adam ölmüş. Allah rahmet eylesin. Amin. Bilemem. Dedi ki hocam dedi senin dedi bu İsmi Azam var. Dedi ki oturduk hepimiz İsmi Azam. Adam dedi 2 ay sonra serbest bıraktılar. Abim dedi 2 ay sonra çıktı dedi. Bak şimdi. Niye? Ne istiyorsanız Allah'tan. İsmi Azam bak çok kuvvetli zikirdir arkadaşlar. Fakirim diyorsan, açım diyorsan, muhtacım diyorsan, ne olursan ol. İsmi Azam her derde devadır arkadaşlar. Ama düzgün yaparsanız.